Facebook'ta Yalnız İnsanlar Sokağı sayfasını biliyor musunuz bilmiyorum ama yüz binlerce insan takipçileri arasında arkasındaki isim Arif şu anda Skype hattımızın ucunda. Sanırım görüntüyü de alabilir miyiz? Öyle mi? Yoksa ben kendimle mi konuşuyorum? Evet. Görüntüde bir donma var, bir bulanıklık var ama düzelir diyor muyuz? Arif merhaba, hoş geldin programımıza.
Merhaba, hoş bulduk. İyi akşamlar.
Takip edebildin mi programın başını?
Tabii tabii izledim.
Bu intihal mağduriyeti konusunda ne diyorsun? Bu öncelikle sayfanı bir bize tanıtır mısın? Hemen paldır küldür girmiş olmayalım.
Tabii benim sayfam edebiyat üzerine zaten. Çoğu yazarlarımızın, şairlerimizin yazılarını, şiirlerini paylaşıyoruz kesinlikle. Yani bir yıldan beri var bu sayfamız.
Ne kadar takipçisi oldu?
Şu anda 305 bin.
305 bin, 304.954'müş. Biz şu anda canlı bakar.
305 bin diye. <laughs>
İyi, biraz daha artar umarım bizim programımızdan sonra. Peki bu 305 bin insan edebiyat meraklısı mı? Böyle mi tanımlamalıyız?
Şimdi çoğunluğu edebiyat meraklısı. Yani şairlerimize bayağı saygı duyanlar var. Ama yarısı da saygı duymuyor diyebiliriz. Çünkü olur olmadık insanlar var ve değer kıymet bilmeyenler var. Ve çok bilgi kirliliği var. Yani buna bir çözüm bulmamız lazım diye düşünüyorum ben.
İstikbal göklerdedir, Can Yücel.
<laughs>
Böyle şeyler görmemiz yakındır bence yani. En fazla bir kuşak sonra bence yerleşik düzene geçer. Rastlıyorsundur mutlaka bu tip şeylere.
Tabii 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 kesinlikle kesinlikle. Zaten bizim bir tane daha sayfamız var. İzbir Akan Kitap Cümleleri diye. O sayfada zaten 1 milyonun üstünde sayı olarak. Düzgün şekilde edebiyat paylaşıyoruz. Yani edebiyatçıların emeğine saygı göstererek onlara ait olan sözlerle onları genç nesillere tanıtıyoruz. İnternette fazlasıyla yoğun olan bilgi kirliliğini önlemek için çabalıyoruz. Genelde yeni nesil şairlerin sözlerini başka isimlerle görebiliyor ve Facebook ve Twitter'da, yani bu Facebook ve Twitter'da kesinlikle yanlış isimlerle gören insanlar var ve biz doğru ismi paylaştığımız zaman çok sıkıntılar yaşıyoruz.
<laughs> Ne oluyor?
Yani
Protesto mu ediliyorsunuz?
mesela diyelim Sunay Akın sözünü paylaşıyoruz. Kendisine ait bu söz. Ama başkaları diyor ki işte başka sayfalarda Özdemir Asaf adına misal paylaşıyor. Diyorlar ki işte bu Özdemir Asaf'a ait değil miydi? Yani çok çok karışıklıklar var. Ve o kadar çok edebiyat sayfası var ki, o kadar büyük kitlelere ulaşan sayfalar var ki ve insanları inanılmaz şekilde çok bilgi kirliliğine iten sayfalar var. Yani öncelikle bunlara önlem bulunması lazım diye düşünüyorum ben.
Ama bununla ilgili yapılabilecek bir şey de yok bir yandan, biliyorsun değil mi? Yani en fazla sizin gibi insanların sahiplenip belki bir yönlendirmesiyle düzelebilecek bir şey. Bu arada benim merak ettiğim şey, sayfanın abone sayısı Türkiye'nin en köklü gazetelerinin, dergilerinin, bilmem nelerin rüyasında bile göremeyeceği rakamlar. Bu nasıl bir sorumluluk getiriyor sana?
Evet.
Yani mesela 1 milyon takipçimiz var diyorsun. İz bırakan kitap cümleleri mi demiştin?
Evet.
Yanlış mı hatırlıyorum?
Evet, doğrudur. Evet.
1 milyon insanın takip ettiği bir medyaya sahipsin. Bu nasıl bir sorumluluk yaratıyor?
Bu tamamıyla çok ciddi bir sorumluluk.
Bunları tek başına yönetiyorsun değil mi?
Yani tabii ki yani biz genelde şairlerimizin kitaplarından alıntı yaparak genelde paylaşıyoruz insanlara. Ve 1 milyon kişiye mesela yanlış bir yazı yazıldığında, yanlış bir ismi yazdığınızda bu anında çok çabuk yayılabiliyor. Yani bir hata bile her şeyi mahvedebilir diye düşünüyorum ben. Yani hata yapmamaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadarıyla düzgün bir şekilde edebiyatı dile getirmeye çalışıyoruz.
Arif, sana kolay gelsin diyorum.
Kişilere
Yani edebiyat konusunda çabalamak için oldukça enteresan bir ülkedeyiz.
teşekkür ederim.
Yani en azından kitaplardaki tüketim eğrilerine baktığımızda edebiyat giderek aslında unutulan bir kaynak. Öte yandan internet edebiyatın en çok herhalde unutulmaya yüz tuttuğu alanlardan bir tanesi. Yani ne kadar kaynakları olsa da sana kolay gelsin diyoruz. Umarız programımız da tanıtımda yardımcı olur.
Bir şey söylemek istiyorum.
Lütfen.
Mesela Yılmaz abimiz var. Yılmaz Odabaşı.
Hı hı.
Yani edebiyata küsmüş çok değerli bir abimiz Yılmaz Odabaşı. Ve tekrar tutkuyla edebiyata dönecek o da. En kısa zamanda zaten kitabı da çıkacak. Okur ile yazarı buluşturmakta en hızlı yollardan biri olduk. Kendisini tekrar kitap yazmaya, tekrar bu mutluluğa erdirdik kendisini. Ve bu yüzden de kendisine zaten selamlarımı iletiyorum. Büyük ihtimalle izliyordur. Ve yani kitap tanıtımları yapıyoruz sayfamızda. Yeni başladık zaten. Özgür Gümüşsoy'un Bana Bir Aşk Zaman Ver kitabını tanıtıyoruz. Zaten görmüşsünüzdür. Ve bir şey belirtmek istiyorum.
Kapanış cümlesi olarak alalım.
Twitter'da çok sayıya mesela Hilal Cebeci 400 bin küsür sayıya ulaşmış.
Hı hı. Evet.
Yani ve çok usta yazarlarımız, çok değerli kalemlerimiz 10 bin sayılarda, 10 bin kişilerde. Yani böyle bir şey düşünebiliyor musunuz? Yani Hilal Cebeci 400 bine.
Ama bu çok normal değil mi? Yani hani bir atıyorum bir edebiyat uzmanının herhangi bir popüler kimlikten daha az takipçisi olması. Yani dünyanın her tarafında yaşanan bir şey değil midir?
Tabii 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 ama yani Hilal Cebeci olayı kesinlikle bilgi kirliliğinin başrolündedir yani. Onu ben söyleyebilirim.
Pekala. Bu da senin yorumun.
Yani
Katılmıyor değilim ama sonuçta demokratik bir ortam ve insanların tamamen özgür iradesiyle yarattığı bir sonuç olduğundan dolayı yorumlardaki farklılığı da göz önünde bulunduralım.
tabii tabii kesinlikle.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum böyle bir şeye vesile olduğunuz için.
Kolaylıklar gelsin. Sağ ol. Kolay gelsin. Başarılar.
Sağ olun, teşekkürler, sağ olun.